Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle iki kişilik evcilik oynayacağız.
Ne? Evet.
Hemen başlayalım o zaman. Ne yapmak istersin kızım?
Ben dişlerimi fırçalamak istiyorum ama yapamıyorum.
Sen yapar mısın?
Sen yapar mısın?
Tamam, tabii ki ben yaparım kızım. Ama kendin yapmayı öğrenmen lazım. Tamam kızım, şimdi yapmaya başla artık.
Yapamıyorum ki.
Öğreneceksin.
Bitireceğim yoksa sen olmazsan ben ne yaparım onu bilmez. Bilir misin sen ben?
Bak yapıyorsun işte. Yapıyorsun.
Anne ama yine yapamıyorum.
Yapıyorsun ya.
Görmüyorum, sadece tavan görüyorum.
Yapıyorsun.
Dişlerimi görüyorum sadece anne ya, küstüm ya.
Annelere küsülmez.
Bir de fırtlıyor anne.
Hadi. Hadi çok yoruldum kızım.
Daha bitmedi, ne yapayım?
Çok yoruldum.
Ya beni ne?
Hadi artık.
Bilmiyor.
Kızım.
Daha üstümü değiştireceğim, bekle.
Zaten üstünde değişik.
Anne başka daha değiştireceğim.
Yeter kızım. Tamam şimdi. Yapma yapma.
Anne yapmayacağım. Ben daha tuvaletimi yapıyorum.
Tuvaletini yapmıyorsun kızım.
İşiyorum.
<laughs> Altına mı yapıyorsun?
Evet.
Ya kızım ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? Anne sıkışmıştı.
Tuvalete gitsene.
Altıma kakımı yaptım.
Neyse başka ne yapmak istersin?
Askılıkta asmak istiyorsun beni.
Hayır. Başka ne yapmak istersin? Oyuncaklarımı oynamak istiyorum diyeceğim.
Oyuncaklarını oynayacağım. Sonra pırtlayacağım. Tamam mı anne?
Tamam. O zaman sana oyuncak almaya gidelim. 10 katlı bir AVM vardı. Onu arıyorum.
Ya ben 10 katlı mı?
Evet, 10 katlı.
10.000 katlı mı? Aynı iş.
10 katlı kızım.
Aynı iş, aynı iş, aynı iş, aynı iş, pıtlıyor aynı iş.
Ya böyle şeyler söyleme.
Ama bilecektim. Şimdi seni vuracağım anne.
Tamam, uçakla yola çıkıyoruz.
Ben çıkmayacağım.
Uçak korkunu açtın şimdi. Tamam kızım, tamam kızım. Geldik, geldik. Geldik kızım. Geldik kızım. Senin istediğin, bak sana istediğin şeyi alacağım. Tablet alacağım. Tablet alacağım diye. Tablet. Tablet.
Tablet al. Tablet al. Beni bokla çekilme beni.
Tamam kızım, tamam.
Vurdurtma. Allah Allah, tövbe tövbe.
Annelere böyle yapılmaz.
İstediği kadar yapılır. Atma atma atma. İyi üstte yatalım yok.
Mavi istiyorsun, anladım. Şimdi al.
Bir de tablet, bir de oyuncak oldu bitti. Ben gidiyorum. Bay bay.
Gitme.
Daha burada.
Evet kızım. Aldık. Aldık. Şimdi şu poşete koyalım.
Hayır.
Koyacağım kızım.
Anne güldürtüyorsun beni. Bir de televizyona bakıyor bu arada.
Televizyona bakmak yok demedim mi bugün sana?
İyi binlerce video baktım ben senden izinsiz telefondan.
Kızım.
<laughs> Anne bir de kötü.
Bak seni döverim ha.
Gerçekten ben dövme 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 şeyler izledim.
Ne?
Evet.
Ben onları sana yasaklamamış mıydım kızım?
Çok komik şeyler ve kediler pırtlıyor. Yazdım sonra kediler pırtlıyor şeyleri izledim.
Kızım. Kızım. Böyle şeyler yapamazsın ha.
Bir de ağzı açık kediler baktım. Bir de pırtlı tuvaletini yapan bir tane oyun indirdim.
Ne?
Evet.
Kızım. Kızım.
Ay, şapka böyle olacak mı?
Hayır.
Şimdi seni döveceğim anne. Başlıyorum. Anneciğim. Benim tuvaletim geldi. Anneme söyleyeceğim. Anneme söyleyeceğim.
Kızım.
Bak gitmek istersen yapabiliriz kızım. Dondurma alacak mı?
Evet, gitmek istiyor mu istemiyor musun? Korkuttun. Evet.
Bence oyun alanında bir şey yapılmıyordur. Anlatabiliyor muyum kızım? <laughs> Korkuttun. Anne.
Havlıyorum.
Havlama kızım. Ah! Bak uçuruyorum seni.
Bak uçuruyorum seni.
Kızım.
Kızım.
Uçuruyorum.
Uçuruyorum.
Kızım.
Bence bu oyunun ayağında bir şey yapamazsın kızım. Yapamazsın. İstediğim şeyi yaparım. Bu arada burayı kızım yapma. Kızım. Sen anlamışsın. Ama ben oyun anlatıyorum.
Bu oyun alanında hiçbir şey yapamazsın.
İstediğimi yaparım.
Yapamazsın.
Bana bağırma anne.
Seni döverim kızım.
Dövemezsin. Dövemezsin.
Tamam söyle yüksek sesle.
Dakikası.
Kızım. Saints. Kızım. Oyun alanından çıktık. Tamam. Şimdi ne alacaksın?
Sarı, sarı beni.
Hayır kızım.
Tamam, şu cupcake'liği almak ister misin? Yok. Alıyorsun. Yok. Ama seslenme lazım. Verirsen. Öyle dedin misin? Evet dedim. Ama seslenme yapman lazım. Kızım şimdi 10. kata çıkalım ya da 3. kata. Tamam anne, 10. kat senin de yaramaz çocuk olacak. Yaramaz çocuk olacağım ben. Kızım. Nerede beni anne? Uçan ses be. Beni bayıltma anne, döverim bak gerçekten. Anneler dövülmez. Kızlar dövülmez mi? Dövülür. Dövülmez. Anne. Anne sen ne yapıyorsun? Şöyle bağıracaksın, çağıracaksın. Ya anne.
Olmaz. Bu çocuk beni dövecek.
Kızım 3. kata geldik.
Ya! Ben 10. kat istiyordum.
Ama 10. kata niye gelelim? Tamam 10. kata geldim. Sinemaya gitmek ister misin? Yoksa yemek mi yapacaksın?
Ben ikisini de yapacağım.
Sinema. Ben sinemaya gidiyorum.
Ben de ikisine gideceğim. Bana ne?
Ben çağıracağım.
Ya bana ne? Ben istediğimi yapayım ya.
Yapamazsın kızım.
Yapıyorum. Tepelere ses çıkarıyorum.
Kızım.
Tepeye çıktım bile.
Kızım.
Tepeden dolaşıyorum.
Seni döverim.
Gerçekten.
Uçan tekme.
Üçüncü kata dedi. Üçüncü kata. Ben üçüncü kata istemiştim.
Aşağı atla şimdi dövmüş gibi ol.
Dedi aşağı.
Aşağı atla. Dövüyorum seni. Dövüşürler.
Dövüşüyorlar.
Kızım İngilizce dersini çalıştın mı?
Hayır.
Çalışsana oğlum.
Ben sadece oyun oynayacağım.
Çalış diyorum sana.
Hayır, oyun oynayacağım, pırtlayacağım. Parka gittim bugün. Hiç ders çalışmadım, bir de akşam oldu.
Kızım seni döverim. Çekil. Ama bekle, seslendirme değil şu.
Çekemeyeceğim.
Annesi bir vurar. Ağla ağla. Vuruyor. Çocuk da vuruyor. Uçan tekme.
Kızım hadi sinemaya gidelim. Hayır. Kızım seni döverim ha. Hayır. Tamam.
Öl, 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 öl.
Senin için Kartalesi TV'nin sinemasına geldim.
Hayır.
Sus kızım.
Sonra öldüm diye
Öldürüyorum. Olamaz, kızım öldü. Neyse ben burada oturayım. Ha. Üzülmeyeceğim kızım öldü diye. <laughs> Çok iğrençtir o.
Başla. Olamaz, kızım zombiye dönüştü. Zombi, zombi. Kızını öyle doldurursan fazla yapacağım. Tamam tamam tamam, sana iyi davranacağım. Ne olur beni yeme. Ne olursun. Pek de koşamıyorum büyük olduğum için. Çok kötü. Pek de koşamıyorum büyük olduğum için. Ana kaç kaç. Gelmiş zombi. O ne? O da zombi. Canavara dönüştü. Olamaz, zombi canavara dönüştü. Ne açıldı sonra? Şimdi yüzünden kaçıyorum. Ne yeme. Yiyeceğim. Hayır. Yiyemez ki zaten. Şimdi. Çok korkuyorum. Ben en iyisi kaçıyorum. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Ana gel Allah. Zombi diye canavara dönüşmüş. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç.